RuLingGame herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün Minecraft Modlu Survival serisine başlıyoruz. Evet, yay! Yuhu, yeni seri, yeni bir macera, yeni bir aksiyon. Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Yeni seri özel like patlaması da gelirse beni gerçekten de çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizin like'larını bekliyorum. Hepiniz adamsınız, <laughs> onu da söyleyeyim dedim. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? İlk bölüm gezeceğiz, yani çok öyle modlarla falan ilgili bir şey yapmayacağız. Gezeceğiz. İlk günümüzü falan geçireceğiz. Burada yılanlar falan var. Allah! Domuz niye saldırıyorsun bana domuz? Git domuz herhalde, o da bilmiyorum. Tabii ki de modlu survival'da böyle şeyler olabilir. Adam bana vurdu arkadan ya, pislik. Zaten önceki Survival Games bölümünde de arkadaşlar ilk bölüm tek başıma çekeceğimi söylemiştim. Neden ilk bölümü tek başıma çekeceğim onu tekrar söyleyeyim. İzlemeyen arkadaşlar için Survival Games'i. Of, bir kasma girdi aniden. Neden ilk bölümü tek başıma çekeceğim arkadaşlar Modlu Survival'ım? Çünkü ilk bölümde neler yapacağımı, nasıl çekeceğimi, kimleri konuk alacağımı, işte nasıl olacağını falan anlatacağım. Sonra ilerleyen bölümlerde sizlerin isteğiniz doğrultusunda falan konuklar mutlaka gelecek. İlerleyen bölümlerden tek başıma olmayacağım. Neden? Çünkü tek başıma olursam sıkıcı olacağını düşünüyorum. O yüzden her bölüme ne bileyim arkadaşlarımdan, işte YouTuber'lardan falan alabilirim. Arkadaşlarımı, abilerimi falan alabilirim. O yüzden sanmayın ki bu bölüm tek başıma diye diğer bölümlerde tek başına olacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Diğer bölümlerde birçok konuk gelecek ve daha iyi olacağını ben düşünüyorum. Şimdi hemen şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi elimde kokonat var. Bunu böyle yere atıyoruz ve kırılıyor. Lan. Ha, oraya gitmiş. Kırılıyor ve ortadan ikiye kırılıyor. Bize de iki tane kokonat geliyor. Bunu da böyle hapur hapur yiyoruz arkadaşlar. Buradan da aklıma ne geldi? Stranded Deep geldi. Stranded Deep'te de böyle kokonat falan bayağı bir yemiştik. Fakat Stranded Deep'te şeydi abi. Direkt baltayla falan kırıyordu. Bunda direkt yere atınca kırılıyor. Bence yere atınca kırılması daha iyi. Bu ne? Bunu hiç bilmiyorum. Kim gelebilir mesela onu söyleyeyim. Turgut abi seriye gelebilir arkadaşlar. Turgut abi gelirse de bayağı bir eğlenceli olacağını düşünüyorum açıkçası. Başka işte bayağı birçok kişi gelebilir. Şimdi hepsini de teker teker saymayayım. O yüzden takipte kalın. Bir de şu var. Ben çok modlardan anlayan birisi değilim. Yani bu modlardan anlayan birisi değilim. Teknik modlardan az çok anlıyorum. Nereden anlıyorum diyeceksiniz. Çok eskiden belki kanalım 100 abonesi falan vardı. Ben <laughs> modlu survival çekiyordum. Ve yaklaşık arkadaşlar 114 tane bir ne mod vardı. Tabi o modların hepsi teknik modlardı.
Ve bayağı bir çektim onu, böyle 20 bölüm falan çektim. Sonra seriyi bitirdim. Hatta direkt bölümlerini sildim yani. O eski videoları sildim. Neden? Çünkü kötü videolardı. Çok iyi değildi. Mikrofon kötüydü. Arkadan cızırtı geliyordu. Çok sıkıcıydı videolar. Ben de o yüzden o videoları sildim yani. Bayağı dediğim gibi benim de Modlu Survival geçmişim bayağı bir eskiye dayanıyor. Sonra işte bayağıdan beri Modlu Survival çekmiyordum. Modlu Survival zaten çok çeken yoktu. Ama son zamanlarda yine bir bu gündeme geldi. Siz de benden isteyince ben de kendime gündemde olan güzel bir mod pack hazırladım. Bakalım bu mod pack'te neler var, onları ilerleyen bölümlerde hepsiyle ilgileneceğiz. Hepiniz zaten göreceksiniz. Superhuman var, süper kahramanlar falan var işte. Bayağı bir mod var arkadaşlar. 52 tane mod var. Dediğim gibi ilerleyen bölümlerde hepsiyle ilgileneceğim. Çok fazla anlamıyorum ama tabii ki de hiç kimse anasının karnında yani modları bilerek doğmuyor. O yüzden ben de videoları izleye izleye, oynaya oynaya, sizlerin attığı yorumlarla yavaş yavaş ben de arkadaşlar modları öğreneceğim. Dediğim gibi videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsanız beni gerçekten de çok büyük desteklemiş olursunuz. Nedense bir tane mod ekledim abi. Her tarafta köy oluyor. Bakayım bir köy, bu köylerin içinde ama galiba bir şey yok. Aynen bir şey yok, hiç bakmaya gerek yok. Sadece demirci de oluyordu. Neyse şu sudan çıkalım abi. Ha ha ha, selam dostum. Ha. <laughs> Bunların da bu sesleri efsane. Ha ha falan. Hemen bir tane mesela örnek mod göstereyim. İki tane elimiz oluyor arkadaşlar. Sağ ve sol el. Bayağı bu da güzel bir mod yani. İşe yarıyor diyebilirsem. Sağ elimizde bir şey tutabiliyoruz. Hem sol elimizde. İkisi de yani işe yarıyor. Neyse şöyle de şey tek elimize geçelim. Şu tarafa, bu ne abi? Bu ne ya? Abi dilimin ucunda şey unuttum lan. Çekirge mi bu? Galiba çekirge. Bak çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünde ölür. Ama vurulmuyor ki buna. Neyse. Şu tarafa doğru gidelim. Bunlar da lahana. Galiba yani lahana diye tahmin ediyorum ben. İngilizcem de çok iyi değil. Ama lahanaya benziyor. Bu ne abi? Kuş. Kuşu alalım. Dönüşüm modu var arkadaşlar. Yani yaratıkları öldürdüğünüz yaratıklara şey yapabiliyorsunuz. Lan ne kaçtın? Dönüşebiliyorsunuz. Uçtu. Uçma kuş. Bekle.
Öldü mü kuş? Hayır, orada. Bekle, öl artık. Ben de kendime kılıç yapmadım ya. Tamam, öldürdük. Birazcık daha kısayım oyunun sesini. Şimdi arkadaşlar bakın kuşa dönüşeceğim. Dın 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 bam bam ve kuş oldum. Artık uçabilirim. Vuhu, evet. Gerçekten de gördüğünüz gibi çok güzel. Fall damage falan da almıyoruz. Öldürdüğümüz moblara dönüşebiliriz arkadaşlar bu mod sayesinde de. Tekrar da eski halimize tabii ki de dönebiliriz. Başka ne modu var? Birçok yemek modu var. Gördüğünüz gibi şu seedleri kırarken domates falan geldi elime. Şu domatesleri de şöyle yiyelim. Abi şu domuzlar saldırmaz değil mi? Lan bak yine saldırdı. Bak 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 bak. Bak bekle oğlum sen. Bekle. Bu sefer sizin kökünüzü öldüreceğim. Bekle. Yılan saldırmıyor. O zebraya binilir mi abi? Binilmiyor galiba. Neyse bekle, şu kılıç yapacağım. Şu domuzlar beni harbiden sinir etti yani. Dalıp duruyorlar. Onları ben bir öldüreyim. Kır abi şunları. Evet, tamam. Zaten benim varmış ya odunum. Hemen şöyle bir kılıç yapmayayım, kazma yapayım. Hemen şurada taş kazayım az. Taş yaparım. Daha iyi olur. Bu arada biliyorsunuz ben FOV falan Quick Pro'da oynuyorum. Eğer isterseniz de normali alabilirim. Çünkü modlu survival'da falan, normal survival'da, modlu survival'da falan normal nedense bir daha iyi olabilir. Fakat ben de şimdi alıştım. Ama tabii ki de siz isterseniz yaparım. Gördüğünüz gibi bu normal efsane. Sarsılmayı zaten bir kere açtım yani. Çünkü sarsılma modlu survival'da falan gerekiyor. Sarsılmayınca bir garip oluyor. O yüzden sarsılmayı açtım. Kuşlar falan uçuşuyor. Gayet güzel. Bakalım. Evet, tamamdır. Hemen şuradan bir kendime kılıç yapacağım. Bir de şey yapayım. Her şeyi yapayım ben abi buradan kendime bir. Balta yapayım. Ben de tabii ki de özledim yani modlu survival falan. Çok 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 uzun zamanlardan beri ben böyle şeyler oynamıyordum. İnsan özlüyor. Şunu da yiyelim. Al abi şunları da. Ama bu şu lahana, domates falan çok fazla insanın karnını doyurmuyor. Acaba onları pişirebiliyor muyuz? Onu da merak ediyorum açıkçası. Bakalım, onu da deneyeceğim zaten. Belki birazdan falan hatta deneyebilirim. Azıcık da şöyle kömür kazmak istiyorum da şimdi ilk bölümden de <laughs> mağaraya girilmez. Sıkılmayın çünkü karanlık olunca insan da sıkılıyor ister istemez. Şu atları da şöyle öldürelim.
Neredesiniz lan domuzlar? Hani neredesiniz? Yılana vurunca yılan bize dalmıyor galiba. Ya da bu zararsız yılan da olabilir. O yılandan ne çıktı? Bu ne abi, yumurta mı bu? Evet, yumurta. Oha, yılan yumurtası. Bundan tekrar belki yılan çıkabilir. Lan yumurta. Ha, öldü yumurta. Bakayım yumurtaya da <laughs> dönüşebiliyor muyuz? O yumurtaya da dönüşebiliyoruz. Bakın yumurtaya dönüşelim. Ha, yılan olduk. Yumurta olmuyoruz, yılan olabiliyoruz. Tamam. Ama ben IsmetRG olacağım. Bu daha iyi bence. Evet, tamam, ha şurada bu bana dalmıştı bak, gel gel. İşte bu kadar. Böyle keserler oğlum seni. Şu taraflara doğru gidelim bakalım. Oğlum bu sesler nereden geliyor lan? Kurt sesi falan geliyor da ortalıkta kurt falan yok. Şu domuzları keseceğim abi. Bu ne? Bunu da kes. Önüme geleni kes ya. Şöyle bir kız da gelse onu da kessek tabi daha iyi olacak da. <laughs> Ama yok. Ama onun da illaki modu var. Allah. Onun da illaki modu vardır. Onlara da bir bakarız. Şu lahanaları alacağım. Hatta şu moddan da neler var neler yok şöyle göstereyim. Bayağı bir şey var yani. Evet, gördüğünüz gibi süper kahramanlar falan. Silah falan bayağı bir yüklemeye çalıştığım kadar yükledim ve şapkası var. Şapkasını, bunu öldürüyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi neydi o? Pasta şapkası açıldı şimdi. Kilitliydi, açıldı. H'ye basıyoruz ve bunu böyle takabiliyoruz kafamıza. Sonra buna basıyoruz ve ta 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 tam. Evet, çok yakıştı bana da. Gördüğünüz gibi böyle de şapkamız oldu. Böyle moblardan da güzel şapkalar görünce onları öldüreceğim ve kendime de alacağım, yani kendime de şapka takacağım. Şöyle gidelim bakalım. Burada yine kokonat ağaçları var. Onları şöyle hemen keselim. Odunları alalım. Odun bize lazım. Zaten gece oluyor. Birazdan yaratıklar falan çıkacak. O yüzden ev falan yapmamız lazım. Ev içinde ne lazım? Odun. <laughs> Bu ne ya, çok garip oldu. Ve bam. Bu mod da çok güzel ya. Harbiden orada da bir kale var. Battle Tower'dı galiba. Öyle bir mod. Hexxit'ten falan zaten onu siz de biliyorsunuz. Şunları yiyelim şöyle. Ben ne yapacaktım ya? Bir şey yapacaktım ama ne yapacağımı unuttum. Her neyse. Şunu yazacaktım. Game rule. Keep inventory true. Şimdi ölünce şeyimiz gitmesin abi. Eşyalarımız gitmesin. Sonra da sıkıntı olmasın. Bir de bak orada bir şey var ama onu çözemedim. O zombi kardeş. SA. Zombi kim ya? Biz o kadar hacker kestik, takım kestik. Zombi ne abi bize?
Şu kuleye girsek mi gençler ya? Bak bak, orada yine baya domuzlar var, okçular falan var. Dalsak mı onlara yoksa kuleye mi girsek de? Kuleye de böyle girilmez ki yani barzo. Hiçbir şeyimiz yok. Ama zaten kuleden de yani en fazla ne çıkabilir, o da var. Gaza gelip gireceğim kuleye. Şunları da alalım. Bu arada videoyu Fraps'a çekiyorum. Eğer böyle FPS düşmesi olursa videoda şey yapacağım. Shadow Play'e geçeceğim. Çünkü mesela ben video dışında 700 falan FPS alırken Fraps'ı bir başlatınca 120'ye falan düşüyor. Shadow Play'de hiç FPS düşmesi olmuyor. Abi bunlar daha iyi okçu ama ya <laughs> normalinden. O ok burası çıktı. Katniss mı geliyor? Kaç kaç. Abi bunlar neymiş böyle ya? Ben böyle okçular görmedim. Kaç abi, hiç bulaşma şu adama. Karaya çıksa bir alabiliriz de suda bizi her türlü alır. Baba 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 lan lan, oh evet aldık. Lan oh oh, o neydi ya? Tamam, şunu da şöyle yiyelim. Yalnız biz şu an çok tehlikeli sularda geziyoruz gibi geldi. Akşam falan oluyor. Bir an önce ev falan yapsak daha iyi olacak. O ne lan? Silver Skeleton. O, abi dur ya, çok da herhalde. Lan oha! Lan kaç vurdu bu? Lan lan bu bana kaç vuruyor? Lan abi o ne ya? Gençler bizim hemen kendimize yani bir an önce bu bölümde değil de ilerleyen bölümlerde bir armor falan yapmamız lazım, yoksa lan şu bizi yer abi bu adam. Biz de iyi vuruyoruz, o adam bize. Aa, block hit, yes. Yes, block hit kurtardı hayatımı. <laughs> Adam fena vuruyordu ya. Acaba ona dönüşsek canımız fazla olur mu? Olmuyordu. Ya domuz sen de var ya, tam bir hep arkacı bunlar ya. Hep arkanı dönünce vuruyorlar. Ayıp domuz, ayıp. Bakayım dönüşeceğim. Normalde canı artmıyor ama belki artar yani, belli olmaz. Evet şu an dönüştüm, bakayım canım artacak mı benim? Artmadı gibi ya. Vay, gel buraya Creeper. Allah. Hiçbir faydası olmadı abi buna dönüşmem de çok. Adam çok değişik ya, şuna bak. Vah. Neyse. Biz kendi eski halimize dönüşelim. Şu an açıkçası öleceğim diye korkmaya başladım çünkü canım bayağı bir azaldı. Yani moblar beni yedi bildiğin abi. Ama şu kaleye de girmek istiyorum açıkçası. Abi git domuz ya. Lan senin ben. Tamam kestik. Bu domuz mu bu arada? Domuz değil ki abi bu. Neydi ya bu? Allah Allah, bu domuz mu abi? Benim kafam gitti bak şimdi, bu domuz değilse benimle dalga geçecekler. Yok o domuz değildi falan diye. Ama domuza benziyor abi, saldırgan domuza benziyor böyle. O şeyleri falan var böyle, boynuzu gibi bir şeysi var.
Yani gerçek domuza benziyor. Bir de normal domuz var böyle pembe. Onlar da sahte <laughs> domuza benziyor. Neyse, çok saçmaladım. Onun ne olduğunu bilen arkadaşlar varsa da yorum olarak yazsınlar. Abi şunu da öldürsem zaten direkt ilkini fethe. Abi öldüm. Abi çüş. Ya abi hayır. Evet. Baksanız abi, domuza benzemiyor mu? Bak bak saldırıyor, bir süre bakıyor sonra saldırıyor. Ama tabi domuz. Allah, bu da Allah. Allah. Abi bu ne? Oh geçti abi de sınırsız olsaydı biz bayağı bir zorlanırdık. Yılanların bazıları saldırıyor, bazıları saldırmıyor. O ne? Kedi. O kedi de saldırıyor abi. Kedi saldırır mı hiç ya? Kedinin kaçması lazım, korkması lazım. Büyük kedi. Gerçekten de çok büyükmüş. Evet, bu da öldürdü bizi. Asıl bu büyük abi, şuna bak. Yoksa bu bizi öldürdükçe mi büyüyor ya? Ya da yavruları da olabilir o. Selam dostum. Tamam gençler, şimdi ben şuraya bir ev yapacağım. Yoksa bunlar beni böyle öldürüp duracak. Hiç de iyi olmuyor yani. Ama abi akşamın olmasını da beklersem çok uzun sürecek şimdi ya. Bu mu zehirli yılandı? Oh oh, parti var orada. Oyun hard'da mı ya? Hard'daymış abi. Normale al şunu ya. Ben de diyorum neden bu kadar zorluyor bunlar beni. Aa, o ne? Hayır, öldürmeyin o adamı. Hayır, kurt adam oldu. Kurt adam oldu. Hayır. Ben niye olamıyorum? Haksızlık bu. Adam kurt adama dönüşüyor. Biz de güzel bir şey dönüşsek iyi olur. Oha abi, yalnız harbiden buralar bayağı bir tehlikeli. Bizim şey bulmamız lazım ya. Koyun. Abi zombi çok farklı yalnız. Aa, bu zombinin kafasında şapka var, onu da alalım. Hooded. Tamam. Belki ileride lazım olur. Kuş olup uçsak mı biz ya? Uçalım. Aa, şunun şapkasına bakın, dur. Bu şapkalar da bayağı bir güzel yani. Hatta daha güzel, aynen. Onun şapkasına geçeceğim. Bakın bu da bayağı bir güzel ama benim skinime yakışmadı. Ben şuna geçeceğim abi. Aa, ve koyun bulmuşuz bak. Gözümüzün önünde koyun varmış. Şunları da öldürelim şöyle. Tamamdır. Gel buraya koyuncuk. Abi yalnız burası da bildiğin fena bir vadi olmuş burada da. Şimdi ben bataklığa ev yapmam abi. Bataklıkta ev mi olurmuş yani, hiç yakışır mı bizim gibi adama ya? Milyon dolarlık adamız. Yakışmaz. O yüzden şöyle güzel bir yerlere ev yapmamız lazım. O taraf güzel de Allah! Allah! Çık çık çık. Beni yerler orada.
Tamam, çıkalım. Bu arada moblara da bakıyorum şöyle güzel şapkası olanlar var mı diye. Çünkü gerçekten de bazılarında çok daha fena güzel şapkalar oluyor. Aslında bu gece köyde geçirelim bence abi. Köy halkı ile birlikte güzel bir gece geçirelim. Onlar zaten beni ağırlar. Of, şuna bak bak, mesela bu bayağı iyiydi. Abi patladığı için gelmedi mi şapka? Aa, lan bu ne, fare? Fareye bak sen. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar süper kahramanın şeylerinden geldi. Bu sağ tıklıyorsunuz, rastgele bir süper kahramanın eşyasını veriyor. Mesela tier 2 falan yazıyor bunda da. Ona göre, seviyesine göre falan veriyor yani. Köyde geçireceğim bunu. Köylüler beni ağırlasın güzel bir şekilde. Şunu da şöyle yiyelim. Zaten ben adamları <laughs> sömürdüm lan bildiğin tarlasına. Adamların ağırlayacak bir şey kalmadı ki beni. Şu eve girelim abi. Evin kapısı nerede ya? Kapısız ev. Evin kapısı yok. Nasıl yaşıyorsunuz siz bu evde? Nasıl? Şöyle gireceğiz o zaman. Kaza kaza gireriz. Bizde sıkıntı yok abi. Ha, evin kapısı varmış lan, nasıl görmedim ben onu. Kusura bakma kardeş, şöyle ben hemen şöyle yapayım. Tamam. Abi zaten sabah oldu ya. Neyse, yine de şuraya şimdilik yerleşeceğim ben. Crafting table, chest yapayım bir de. Ve chest'imizi de yaptık. Bu ne? Fare eti. Yer miyiz bunu? O çiğ çiğ fare yedik ve evet, daha da acıktık. Iy, fare eti yenilir mi lan bir de çiğ? Bu ne abi? Bu da bir şey herhalde. Deri gibi bir şey yani. Şu gereksiz olan şeyleri şimdilik atacağım. Şunları at. At at at. Bakayım şundan ne çıkacak, merak ettim. Bu neymiş abi? Nightcrawler. Hiç bilmiyorum o adamı da. Furnace yapacağım. Az cobblestone var fakat bununla furnace yapabiliriz, yeter yani. Şimdi şu lahanayı veya domatesi pişirebiliyor muyuz ona bakacağım. Normalde domates pişirilmez ki abi zaten. Ve pişirilmiyor yani. Bakayım lahanaya bakayım. Bu lahana mı neydi ya bu? Lan bunun adını unuttum. Lahana mıydı bu? İşte yeşil bir şey var ya, o ya. Şimdi lahana değildi abi. Lahana neydi ya? Ya benim kafa yine gitti ya. Unuttum bak, bunun adını biliyordum ben. Unuttum. <laughs> Ama videonun başından beri de herhalde lahana diyorum buna. İnşallah doğru söylemişimdir. Şimdi şunları alalım. Şunu alalım. Bunlar burada pişsin. Başka ne var? Şunlarla bir ekmek yapalım. Ekmek, ekmek. Ekmeği yapak abi. Ekmek de dursun burada. Burada blok da dursun. Şunu da al. Lan oğlum yeter lan, yeter yeter. Dalga mı geçiyorsun ya? Tıkıt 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 tıkıt. Adam böyle Allah Allah. Çıldırttı beni. Şunlar da tamam. Tamam ya arkadaşlar, bu bir de yatak yapayım ha, onu unuttum da. Şu an yatak bir işime yarar mı? Yarar. Yaramazsa da gidecek olursak da buradan kırarız. Ulan ben bir tane wool almadım mı? Abi ne yapmışım ben ya? Ben ne yapmışım ya? Neyse artık. Nasıl alamam abi bir tane wool? Ben orada gelmedi herhalde envanterime. Allah Allah. Şunu da ya şöyle. Bu arada kılıç falan da böyle gördüğünüz gibi arkanızda da gelebiliyor. Neyse arkadaşlar, ben o zaman ilk bölümü burada bitireceğim. İlk bölüm zaten çok bir şey yapmadık. Ben size ne yapacağımı, ileriki bölümlerde nasıl olacağımı falan anlattım. Dediğim gibi ilerleyen bölümlerde bayağı bir konuk alacağım. Eğer sizin de konuk almamı istediğiniz kişiler varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum ben. Bu arada videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İlk bölüm boş geçmiş olabilir, sıkıcı geçmiş olabilir ama diğer bölümler kesinlikle böyle olmayacak. Dediğim gibi bayağı bol bol modlarla falan ilgileneceğiz. Şu süper kahramanlardan falan olacağız yani, bir tanesini seçeceğiz artık. Benim aklımda Spider-Man olmak var. Çünkü Spider-Man'i seviyorum yani. Spider-Man falan olabiliriz artık. Hangisi <laughs> denk gelirse yani Hulk falan da var. Yani neredeyse tüm süper kahramanlar var. Neyse, çok da fazla uzatmanın alemi yok. İlerleyen bölümlerde zaten bol bol konuşuruz. Bol bol yapacağımız şeyleri yaparız. Bu bölüm bir tanıtım amaçlı bir bölüm oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lan Allah, yanlış yere bastım. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.